Evet arkadaşlar, şimdi ben bir şey buldum, onu göstereceğim. Şimdi bir sunucu buldum arkadaşlar.
Yok, olmadı.
Ee,
Dizin terledi gibi anladım ben.
şey diyeyim.
Sus Fazıl, Allah aşkına.
Saklambaç modu falan filan var. Eğleneceğinizi düşünüyorum yani.
Bugün bizimle bir arada
Benim de aklıma sabah geldi. Şimdi burada şu adam var ya. The Hive bu arada. Server'ın ismi. Burada bir sürü modu var. Buna tıklıyorsunuz. Normal hide and seek ya da özel sunucu oluşturabilirsiniz. Ben normal hide and seek oynuyorum. Şu an ölümsüzlük totemim var.
ve tabii ki bizi kırmayıp bu kadar zahmete giren
Neyse. Oyun başlamak. yirmi saniye sonra başlayacak oyun.
Hanım'a huzurlarında çok teşekkür ediyorum.
Şöyle biraz haritaya gezelim de. Şu an zaten ölmeme totemimiz <laughs> falan olmayacak. İlk turdan inşallah şey olmayız ya.
Söylemedi.
İsmi neydi onun? Ha, yakalayıcı. Heh. La buraya niye giremiyorum? Ee, ne olayım? En iyisi Oak Leaves'tir ya. Yani daha ne olabiliriz ki? <laughs> Benim aklıma gelmiyor çünkü.
Getir.
Ee,
Çabuk olun biraz, çabuk. Nerman, neredesin?
aa başladık lan. Lan oğlum.
Anladın mı? O yüzden.
Lan oğlum.
Çabuk olun biraz.
Ya. Bu ne? Ağacı nereden bulacağız burada?
Sence iyi gidiyor mu?
Ee, Oak Leaves. Abi bak.
Şimdi birini yetiştirdiğime göre.
Ana burada fark ederler lan. Ee, kaç. Kaç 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 kaç. Ee, çalıyı seçtik de bayağı kötü ettik ya. Şey seçseydim iyi. Burayı da crafting table falan.
Hoş geldiniz.
Ee, ebeler serbest kaldı sanırım.
on beşinci mertebe.
Ee, bize de o zaman Allah yardım edecek artık.
İşte burada on beşinci mertebeden şahane bir komple şahane kat.
<laughs> Allah'tan başka yok. Hayır. Sonra kapı bir yere gitmiyor ya.
Afiyetler olsun. Güle güle oturun.
Ee, abi benim ağaç bulmam lazım.
Hoş geldiniz, buyurun.
Da ağaç yok.
Size damdan şahane bol kiremitli bir parça vereyim.
Aa.
Buyurunuz. Afiyet şeker olsun.
Buraya gir, buraya gir abi, abi. Ee, nereye saklansam? Bak şurayı, şurayı, şurayı. Saklan, saklan, saklan. Oh arkadaşlar saklandık. Sizi
Özel bir şey söylesin ki.
iki dakika sonra açacağım. Bırak.
Gibi hem de yepyeni yer yaptık.
Aa. Tamam tamam.
Çalıştık, çok yorulduk ve şimdi eğlence zamanı.
La. Gitti. Gitti. İnternet gitti. Heh. Saniye buradaymış. Aa, tahta kılıç geldi. O zaman başka bir yer bulalım. Ee, kaç ebe var? İki tane ebe var. Ne olacak oğlum? Tahta kılıcımız var artık. Eee. Şimdi ebelerin içinden geçmeye gidiyoruz. Yeni yere bakalım. Yeni yere, yeni yere. Yer değiştiriyorum ya böyle. Aha, aha. Saklan şuraya. Açıktayız ama biraz. Ha, gizlen lan. Gizlen oğlum. Ha, sadece yere mi gizlenebiliyorum?
Aa, artık gizliyim. Görünür müyüm hala? O zaman nane yedik. Evet, şuraya, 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 şuraya bak. Aha şura, şura. Oh, gizledik. Aa. Evet. E, ne oluyor? Aynen. Ne oldu?
Aycan.
Bekleyin. Abi az önce var ya. İçinden geçtik oyunun ya. Tekrardan gireyim de bir tur daha atalım. Arkadaşlar geri geldik. Az önce ne olduğunu zaten siz de gördünüz.
Vallahi ben buradaki her şeye bayıldım.
Oğlum girsene lan.
Önce tabii sizlere, sonra her şeye ya.
Gir. Hı. Tamam. Ee, başlayacak oyun.
Dansçılarımızı.
Çok etkileyici gerçekten.
Tamam. Lan.
Evet. Afiyet olsun. Tekrar bekliyoruz.
Niye buraya geldik? Ha, buradan başlıyordu zaten oyun, doğru. Geçim var. Falan filan diyor.
Gerçi sabah uyanamadım.
Bakalım ne yazıyor.
Sana da günaydın.
Deneyin sıfır. Oynadığı oyun sıfır. Zaferler sıfır. Öl öldürmeler sıfır. Son öldürmeler sıfır. Ölüm sıfır. Mistress Chest sıfır. Oraya Minute sıfır. Spos sıfır. Şuradan geçince ne oluyor? Ana.
Sağ ol ustam.
Nereye gittik lan?
Peki ustam ben niçin geldim buraya?
Ee.
Sen niye geldin ki buraya?
Az önce abi ne oldu benim Minecraft'ıma yine ya?
E peki kim bunlar? Ne istiyorlar? Onların davetli ne yemek istiyorlar? Ne yapacağız?
Allah Allah.
Nişan yemeği işte. Hani böyle güzel çorbalarını veririz, üzerine
Ana ne oluyor oğlum?
E söylesene hadi, kim bunlar?
İçine giriyorum artık ya. Oh oh. Oğlum ne oluyor? Heh ya.
Aşk olsun usta ya. Bana bir kere böyle şey bravo demedin.
Bu.
Niye desin ki? Niye desin? Yüzün düştü, ne oldu?
Tam on iki saniye oyun son, sonra oyun başlıyor.
Sevinmemiş gibisin.
Sen nereden tanıyorsun onları?
beş dakikadır abi adam akıllı oyun oynayamadık ya.
İstanbul'da benim restorana gelmişler. Oradan tanıdılar.
Harita iki oy ile kazandı.
Sordular hocalar diye. Ben de anlattım. Arife Hanım'ın restoranını baştan yapılandırıyoruz vesaire diye.
Ee,
Burayı da çok iyi biliyorlarmış.
bariyer oluyorum lan. Hadi başlayalım. <laughs> Bariyer olduk. Acaba ne olacak?
Niye, ne oldu ki?
Deneyeceğiz işte bariyer olmayı da.
Onlar senin sandığın gibi insanlar değil.
E ne yapacağım? Evlerine inmeyeceğim ki.
Ee,
Gelecekler, bir çocukların en mutlu günü oturacaklar, bir yemek yiyecekler.
oğlum.
Ne oldu?
Gireceğiniz mi oyuna?
Tanımırlar hele. Ya onlar uzun zamandır biri birbirine küçük bir aile.
Aa, arayıcı seçildim.
Çocukluğumdan tanıyorum.
Arayıcı seçildim.
O yüzden söylediklerimize, hareketlerimize çok dikkat.
Abi. Ah, bekleyin.
Bu gece bizim anlatırız ya da yaptığımız bütün emeklerimiz boşa gider.
Aa, yirmi kez vurma hakkımız var. Neyse ben bu haritayı az buçuk bildiğimden dolayı. Evet, bura böyleydi. Burada bir değişiklik yok. Ama e, bariyer... Aha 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 aha. Sen nesin değil mi? Sensin değil mi?
Aha aha. Aha ye. Birini. Oo, hayır hayır hayır. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Aa, birini buldum. Bak böyleyim ya ben. <laughs> Ee, bak birini öğrendik. Biri tahta. Biri bariyer. Bunlardan bir tanesi de var.
Benim kamerayı
Tahta, bariyer şunlardan. Tamam mı? Bilmiyorum. Buradakilerden bir tanesi şüpheli gibime geliyor da. Ya niye böyle biz arayıcı olduk ya? Ya blokları az buçuk biliyorum. Ben birazdan zaten blokları öğreneceğiz, doğru. Aa, bu yapraklardan bir tanesi olabilir ha. Of ya, arayıcı olmak ne kadar zor. Ee, ba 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 bam bam. Aa, benden arayıcı olmayı beklemeyin. Orada bir şey mi gördüm ben? Neyse bir şey yokmuş ya. Ne? Aa, kimin ne olduğunu görebiliyorum. Yaprak sekiz tane diyor. üç tane bariyer diyor. iki tane kütüphane diyor. sekiz tane yaprak falan filan. Hı, hı. Ah. Abi kim ya? En başta birini bulduk. Daha kimse mi birini bulamadı? Hmm. Oğlum şansa bak ya. Abi. Aha aha aha. Ana tahta kılıçları var bunlara. Koş koş. Ya uf. Allah Allah. Kovaladıkça kaçan ateş böceğimmişsin. Kovaladıkça kaçan ateş böceğimmişsin. Hmm. Gel lan aşağı. Aşağı gel lan. İnatçı keçi aşağı gel. Şimdi ben senin nerede olduğunu bilmiyorum değil ki. Dancing nights. Open the music. Oo, bir anda çıkıştık. Bir anda çıktık. İyiydi bu.
Uyumayanlar ne oldu?
Hoppala, vur vur vur.
Ya bak.
Anne niye inat ediyor?
Gözümü yumdum biliyorum.
Brum brum.
Yumdum mu uyumudum.
Biz ne yaptık peki o sırada?
Uyurdum. Siz orada oturup namaz kıldınız. Geldiniz, ben gözümü yumdum.
Ben ne yaptım? Şurada bir şey yaptım.
Oraya bakmadım. Oraya bakmadım.
Ya uyuyorsa uyuyordur.
Yalan hadi yalan.
Hani on beş dakikadır uyuyor. Ne güzel de uyuyor işte ya. Ne var Allah Allah. Oraya sen bakıyorsun.
Abi.
Uyuyorsun.
Bu ne ya?
Çekiyorsun böyle şeyler ya.
Aha aha aha.
Ha, erken kalkma dedim.
Ya oğlum siz oralarda niye kalıyorsunuz ya?
Niye baktın demiyor.
<laughs> Düştüm.
Bilirim dedi.
Tekrar çık.
Erken uyanmış. Ne biliyorsun ya?
Bu ne ya? Adamlar benimle parkur oynuyor ya. Bir nevi dalga geçiyorlar. Oğlum neredeydi buranın çıkışı? Kocaman harita ya. Eee, oğlum yeter. Ya. Oğlum bu nasıl bir harita ya?
Fark etmez yatacaksan yat, şey yapacaksan yat, sıkıntı etmiyor.
kırk yedi saniye kaldı. Nane. Of. Of. Of.
Şimdi senin gitmişim burada.
Ya kütüphanelerden of hepsini.
İlgimi çekiyor ya.
Aha aha buraymış. Varam. Varam ya.
Aha, bizimkiler var.
Manyarka na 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 na. Ya şimdi bak oraya geleceğim.
Hiç değil mi?
Seni aşağı atacağım. Canın da gidecek. Hu hu. Hu hu. Allah. <laughs> Aşağı atıyor. Abi ya. Aşağı atıyor ikide bir. Nereden çıkıyorduk ya yine yine. Ne kafayı yiyeceğim.
Bir aklına taktı.
Oğlum nereden çıkıyoruz?
Bana
Ha buradaymış.
şimdi aklında bir de bana taktı. Bana mesaj çekiyor.
Hoppala. Aha şimdi. Oyun bitti.
Yok ya. Ne takacağım Allah bir
He ben yıllardır ablam.
Ah, uğraşıyorum ya.
Allah rıza beladan korusun.
Uf, bu ne ya?
Ben yıllardır yolda gidiyorum.
Neyse ben oyun başladığında size haber veririm.
Ya bu Hakan ben sorayım ben bu şey gelecek mi?
Ya abi bu video <laughs> uzun olsun ya.
Bu da benden gelecek mi sabah acaba?
Ana yanlışlıkla ona bastım. Abi ya.
Acaba.
Üf, merkeze döne bastım ya.
Bu saat sonra dayanamadı. Oğlum.
Neyse ben oraya bir gideyim. Oyun falan baş.
He.
Aha aha. Geldik yine aynı sunucuya herhalde.
<laughs>
Abi. Oğlum zorluyor. Hep olmak çok zor ya.
Yok yok şeyden dedim.
Orada duruyor adamlar. <laughs> Beni aşağı attı.
Ha yok dedim sen bana basıyorsun ya.
Rezil oldum videoda adama ya.
Çok heyecan oluyor. Sen de onun için dedim. Ha basıp gitmeyin diye dedim ya.
<laughs> Harbiden rezil oldum ya. Ne?
Ha yok sıkıntı değil.
Şey olayım oğlum yani.
Konuştun mu Devran'la hiç?
Ne oluyorsam olayım, çok da şeyim umurumda değil.
Konuştun mu Devran'la hiç?
Hey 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 ley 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 ley.
He tamam tamam o zaman. Sabah kaç gibi gelir? O zaman beş altı gibi gelir sabah.
E, arayıcı olursam yine yani ha tamam.
Dört buçukta mı inmişti o?
Ee, abi ne yapacağız? Kaç kaç kaç. Ben bir saman balyasına gireyim de birazdan ben yine çıkarım da.
He gece daha hızlı gelir ya. Gece yavaş gelmez ya. Tamam. Tamam ben alırım.
Abi böyle mantıklı bir yer.
Tamam oldu sıkıntı yok. Yok sabahları kalkıyorsun ya.
Ha şura. Bak bak buraya.
Dedim geleceğim mi onun için yaptım ya.
Buradır abi bak. Bura. Eee başladık ya. Ne başladık?
Tamam o zaman. Tamam.
Oğlum direkt mi?
Tamam. Yok canını sağ hadi görüşürüz.
Tahta kılıç çıkınca tabii ki de ya kışkırtmaya başlarım da yani direkt kışkırtmaya başlayanlar da ne bileyim ebelere <laughs> eziyet çektiriyorlar ya neyse.
Ben alırım onu dediğin gibi tamam. Görüşürüz abi.
Ben birazdan haber vereceğim. Bak şimdi şurada ebe geçiyor. Birini kovalıyor, diğer ikisi de ebeyi kovalıyor.
Yok
<laughs> Abi niye yapıyorsunuz bunu?
altı altı buçuk gibi anca gelir o.
Şey iyi ya.
bir sıfır. Tahta kılıç geldi.
Ben eve girmiyor, tamam mı?
Aa, çıkar elinden. Zümrüt.
Geliyorum onu alıp geliyor.
Zümrüt. Zümrüt.
Burada
Aha, şimdi otuz saniye sonra bir heyecan başlıyor.
ne kadar öğrenmişim?
Hadi. <laughs> Önümden geçsin de bilir, yoksa nane yeriz.
Bir daha bakayım ne kadar girmiş.
on
Girdin mi diyor?
beş dört üç iki bir sıfır.
Şuna bakayım ben.
Sözümde dururum ben. Oğlum direkt mi ebelerine?
Kaçta onlardan çakası var mı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
He?
Kaçta var mı?
<laughs> Canım gitti. Üç kalbim, üç kalbim. Hayır, hayır, hayır. Onun peşine gidin. Benim peşimde gelmeyin. Gelmeyin oğlum.
Şey diyeyim.
Oha!
Abim arabası da şey çok rahat.
Oha!
Rahat oturmuyor.
Hayır, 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 hayır.
Ön ön şey var.
Hayır, hayır. Yes, yes, evet, evet.
O da iyi. Şey diyecektim. Ne diyecektim?
Ya, uf, öldüm ya.
Ne diyecektim? Unuttum iyice.
Biz eğlencesi oynuyoruz oğlum.
Ne bileyim ne diyecek, şey diyecek.
Ne diyecektik anne?
Oğlum ne oluyor lan?
O geldi.
İyi tamam, ben arayıcı olarak çok da iyi oynamadığım için ben burayı bir keseyim yoksa. Baksana havada bile adamı vuramıyorum yani. Ben beceriksizim. Ben burayı bir keseyim. Oğlum şuraya çıksam zaten beni yakalayalar, yakalayamazlarmış ki.
Tamam gidiyor da sen Beyaz teyzenin yanında ben yoksa Beyaz teyzenin yatmasını
Şurada dursam eğilsem <laughs> gelene vursam zaten aşağı düşer. Ay, neyse bir dahakine taktiksel oynarım.
oturuyorum.
İçin Göktuğ Gamer paylaşım açarım, anladın mı?
Oo, oyun bitti.
Benim daha buna benzeyen bir gigabaytım var. yirmi yedi gigabayt. Annem gitmez aşkım. Annem böyle zorlayacak dürtecek.
Ee, bakalım. Bu tur ne yapacağız?
Ama öyle hani sen de rahat etmezsin, karşı taraftaki insan da rahat etmez.
Ya o yatmadı ki ben de ona bak o zaten
Ne diyor ya? Bu ne oğlum? Bana ne ya?
Ya o yatmasın, ben onu ilgilendirme şey
bırakmaya
Aa bak bu sefer iyi bir saklanıcı olarak kaçacağım bak.
demiyorum zaten. Sen hani rahat olmayınca karşıdaki insan da rahat olmuyor.
Kışkırt kışkırtacağım ya abi.
Senin rahat olmadığını düşünüyor.
Yok yani budur.
zaten bayağı dedi ya yat ya yatma ya gel ya dedi.
Abi oyunun eğlencesi bu, kışkırtmak yani. Ne ara ne, ne ya.
Bir sefer başım ağrıyordu gittim oradan aldım aldım getirdim ben.
Bak en alakasız bloğu seçtim. Çünkü eğlenmek istiyorum.
Arabaya giden yok. Arabaya giden
<sighs>
ben bir cekete arabaya ben yattım yatak aldım.
Bomba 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 bomba.
Ben de senin yanında yalan
Ya trale trale tralala.
Arabaya akşam ben yatırım.
Tine sasaleka.
Siz de ister yatın yengen ben ister
Aa bak ben mesela buraya çıkarım.
Konuşma.
Adamları da is Ay, gizleme.
Kimse yat.
Gizlenme.
Oturunuz kim oturun oturmadığınız Yatın. Onun yanında konuşmam.
Bana niye gizleniyorsun? Manyak ya.
Yani uykun geldi mi git uyu. Bir acıktın mı git ye.
Manyak herif.
Ama bu da sende yok işte.
Ne niye gizleniyorsun?
Yok anne, onu alıştıramayacağız.
Gizlenme ya.
Bunu yapma anne uşak gibi.
Bak abi burada zaten gelene şak şak
Uşak değilsin. Acıktın mı gidip yiyeceksin. Uşu uyudun mu gidip uyuyacaksın.
Bak Necmettin baba o konuda iyiydi.
şak vuracağım. O da çıkamayacak.
Necmettin baba.
<laughs> Ben de böyle kışkırtacağım acaba.
Kendime mesela derdi ki kızım benim kahvaltımı akşamdan sofranın üzerine hazırla der.
Neyse adam gelmesini bekliyorum. Ben videoyu kesiyorum hadi.
Mesela şunu yapmazsın sen hiçbir zaman anne.
Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Oğlum az bir dur ya.
Tamam mısın ya?
Yok yok şey ya. Hayır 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 hayır.
Mesela sabah sekizde kalkıyorlar.
Çık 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 çık.
Biz on ikiye kadar kalkmayalım.
Hı. Ya gizlenme.
Uykuda kahvaltını yapmazsın.
Ya gizlenme oğlum.
Yapmaz.
Onu ben yapamam da ya. ya
Yapar.
Bu gece geç yattık.
Neyse ben biraz parkur yapacağım burada arkadaşlar.
Sabah üçte yattık, dörtte yattık. Saat birde uyandık diyelim.
Buradan buraya gelirse mesela.
Saat o bire kadar bizi beklersin kahvaltı için diyor.
Ben de buradan buraya geç. Ana geçemedim.
beklemem yok ya.
Beklersin işte.
Ee, çık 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 çık.
Anne.
Ana ya bana ne ya.
Vallahi beklemem. Yerim ama acık yerim.
Allah Allah. Aa, geliyor geliyor geliyor.
Bak kaç bizdeyken mes
Ya nasıl acıkmıyorsun? Tekken vicdansız şimdi beni bağırtma.
Bismillah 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 bismillah.
Tekken saat onda acıkıyorsun da.
Ne?
Millet olunca niye acıkmıyorsun bire kadar?
E tamam siz de onda kaçtın deyirəm toplum ye.
Bak anlamıyor.
bak mesela ben
Oo.
Toplu yemenin bir önemi yok.
Ya.
Ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum.
E sen deyirsən ki kendi kaçmasın
Acıktığın zaman
Ben de kendi içimden geçeceğim.
biraz bir
otur ye mesela. Şimdi onda illa biz tamam onda kalkıyoruz hep beraber yatıyoruz o ayrı bir şey.
Yok ya, <laughs> enerjimi harcamak istiyorum ben.
ya
Ama mesela oldu da evdeyiz. Ya benim canım kahvaltı yapmak istemedi. O ne bileyim geç kalktı. Ya sen otur koy ye. Sana kim ne diyecek? Ya da bugün ben saat ikide uyuyacağım.
işte babam
Neyse ben yine buralara bir geçeyim.
Senin dokuzda uykun geldi. Ya git yapma ya, kendine eziyet etme.
Evet bir tur daha bitti.
Onu diyorum, kendine eziyet etme anne. Ya dayımlara gittin mesela git. E gittin ama şey gibi oturma orada.
Bir tur daha. Çok hızlı bitti hatta ya.
ne yapın oğlum orada?
Hayır bak sana kötü bir şey demiyorum.
Hiçbirini katledemedik de.
Anne bak bir kızma bir şey anlatıyorum kurban.
Yok yok sen
Anlatayım bir dinle beni.
Aha.
o, ben bir elini dışarıdım bayaz değil.
Lan hiçbir şey yok.
Yok
Elini bir işe vurmadı.
Bu butonlar beni... Aha lan ne oluyor ya?
Tamam yapsın işi önemli değil.
Bookshelf hadi.
Ben onları karıştırmıyorum zaten.
Hadi hadi.
Gitmişsin bırak yapsınlar zaten. Sen yapma bir şey demiyorum.
Hayır ya başlamasın oyun, ben yukarı çıkacağım.
Onu demiyorum anne.
Çık çık çık. Hayır hayır beş dört üç iki bir.
Gittiğin zaman bak şunu yapma ha. Mesela şunu diyorum. Gittin ya bir yere. Tam tabii ki illaki misafirin çok öyle ser serpe değil mesela dayımlara gittin.
Ya göremedim ucu. Ee, şimdi başlayacağız.
Ama kardeşin onlar senin. Abo öyle oturup akşama kadar bekleme.
Aha.
Tamam mı? Biri önüne bir bardak su vermediği zaman bekleme, git al suyunu orada.
Tamam ben bu haritada var ya en kötü haritam. Ana
Sen
Ya
oğlum ben oraya çıkayım.
yabancın değil.
özüm içerim, özüm
Bak
Adam gelemez zaten lan.
onlara beklemiyor ki.
dinlemiyor hala beni anne.
beş.
Hiç beni dinliyor musun ben size?
Ana oğlum geliyor geliyor.
Ben dinliyorum.
hayır mesela ben annemi bak buna da diyorum.
Ya oğlum kapıyı açın ya.
Benim annem evinde mutlu. Annemi hiçbir yere götüremem ben. Annem hani bir o kendi de diyor yani.
Lütfen. Ya kapıyı açın oğlum ya.
Bir yerde o kendi evinden başka yerde huzurlu ev, yani kendi annesine gittiği zaman, bacısına gittiği zamanı evet bir defa kaldı.
Bir seneden fazladır. Bir, bir defa mı kaldı ya? Bir gün kalmış gelmiş ha.
Ben annemin ama ben şimdi uğra diyemiyorum ki.
O da hastaneye gittiği için. Hastaneye gittiği için ha.
Heh, ben uğra diyemiyorum ki. Annem aslında ev, evinde mutlu, burada mutlu ya da bizim yanımızda mutlu diyemiyorum.
Abi. Kaç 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 kaç. Yani.
Yani sen nerede mutlu
Çünkü sen sen belli etmiyorsun
Aa bir dakika lan. Oğlum buranın kapısı açık.
olduğunu ben daha çözemedim seni.
Vallahi çözemedim anne. Yani böyle yok Uğur'a, hani ben Uğur için anneme, annem için diyorum Uğur'a.
Mükemmel ya.
Benim annem diyorum gelmez. Kendi evinden başka bir yerde rahat etmiyor kadın diyorum.
Zaten kendi evinden başka adamı rahat etmiyor.
Ha, ama seni mesela burada Uğur'a diyorum ki yani burada kalıyor ama tek.
Ee, oğlum ben o eve girmek isterdim ya.
Mutlu mu?
Aa, buraya girebiliyormuşuz.
Severek mi kalıyor onu bilmiyorum diyorum.
İşte.
Anlamıyorum diyorum.
Çıkamıyoruz ki yukarı katlara.
Yani o şey yani nerede mutlusun, nasıl huzurlusun o şeyi çok
Arka taraftan
Ya da bize geliyor diyor, mutlu
alamıyorum.
girsek.
mu acaba annem diyor.
Ha bizdeyken de öyleydi. Hani
Geliyor diyor mesela bak sürekli ya diyor annem diyor şimdi diyor koltuğun köşede oturuyor diyor kadın diyor. Hiçbir şey yapmıyor diyor. Yapmıyor dediği şu. Kalkıp iş yapmanı demiyor anne.
bak çarşıya çıkıyordum anne.
Bilirim, anlıyorum ya eşeğe çıkmışım.
Çıkıyordum sen biliyorsun.
Allahu
altıda yedide
Ha, bilirim.
Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
geliyordum. Ben gelmeden yemeği yemiyordun mesela.
Mesela onu diyor.
Bu sefer de ben huzursuz oluyordum.
Doğrudur.
Yani demek ki hani kadın yanımızda
Abi yine mi ya?
Yok ya yok.
rahat değil.
Değil mi anne ye. Uykun geldi mi? Uyu mu geldi? Kapat kapıyı git duşunu al.
Ben bir şey fark ettim.
Yok baba her zaman deliydim.
Murder Mystery ne?
Yani sen
Bana mı soruyor?
Ya da şöyle anne bak mesela ben sana desem ki anne tamam biraz artık bu köyde yaşama gel bizimle yaşa desem tamam dersin.
Yok lan, sana sormadım bir şey. Mesela Murder Mystery'yi bir araştırayım. Bak mesela Murder Mystery.
Ya da kardeşlerin veya teyze abla daha ne yapacaksın köyde kalıp tek başına.
Hı. Gireyim mesela Murder Mystery'ye yani.
Ya sıkıntıya
Hayır hayır yok vallahi yok.
Ya bu tur iki tur
Yani
sokuyormuşum artık
oynayacağım da
Bebe yok.
şunu düşünme anne.
normal Murder Mystery.
İlla bunlara bir şey pişireceğim diye derdimiz yok. Çünkü anne bak geliyorum şimdi az bir zaman da değil bak on beş gün. on beş gün boyunca her gün şunlara ne pişireceğim?
Bakacağız Murder Mystery neymiş.
Her gün ne yiyeceğim? Öyle bir şey olmaz zaten anne.
Bak şu an hiçbir şey bilmiyorum modla alakalı.
Her gün yemek de yapamazsın. Kalkarsın bir gün makarna yersin.
Sadece Murder Mystery olduğu için girdim.
Bir gün kalkarsın peynir ekmek yersin. Bir gün kalkarsın biber kızartır yersin. Bizim evimiz zaten.
Yani
Yabancının evi değil ki.
Kardeş sana ben bir şey demedim ki yemek.
ne bilmiyorum bu Murder Mystery'dir.
Bir şey dedim değil anne. Sen bunu kendine şey yapıyorsun. Stres yapıyorsun.
Ee,
Onu demek istiyorum.
ne,
Yok babam yok.
Bir de sana şunu söyleyeyim bak.
ne yapacağız şimdi?
Buyur.
Bilmiyorum.
Duşmuş alıyorsun anne.
Masum. Hayatta kalmaya çalış.
Aynı elbiseni giyme.
Aynen sen
Aynı
Abi bu direkt
giyeceğim.
elbiseni giyiyorsun. Bak anne bak o şey kokuyor mesela bak ter kokuyor.
Murder Mystery ya.
Bak uzay.
Hangisi?
Aa o üstüne giydiğin.
Onu giymemişim ki sabah.
Oraya gittiğinden değil anne. Evde giyiyorsun ha burada giyiyorsun da. Kendin için diyorum.
Oğlum bu direkt bir Murder Mystery ya.
Onu ben soydum, maviyi giydim.
Allah. Hiç kimseye güven olmaz ya.
Bak kadın halen ısrarla inatsın ya. Niye bu
Tamam,
Huh!
kadar inatsın kurban oldum. Bir defa da kabul et ya.
onu suda gittim giyindim ya, onda kokulu, doğrudur.
Obo.
Anne bir şey demiyorum. İlla ondan değil.
Zapper kullanarak.
Bilirim dediğini anlıyorum.
Bak duşunu aldın giy temiz kıyafetini. Kıyafetin eksikse söyle ben alırım.
Yok zaten kalma.
Bak eksiğin yediğin varsa söyle şimdiden diyorum bak.
Yok kardeş, ha orada elbise.
Bak bak eksik yok diyorsun mesela gidiyorum mesela alıyor mu?
Aa. Mesela şöyle.
La bir tane sarı bez ya. La sarı bez kaç kuruş? Kaçı kaç kuruş?
Ya unuttum onu ben, her
Hmm.
Bak halen unuttum diyorsun anne bak
zaman aldım.
Bu benim yanıma geldi. Kaç, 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 kaç.
kızdırıyorsun beni bak. Bak kız orada sana elli defa diyor ki anne bu bez ne atalım diye.
Zapper nedir yani anlamadım ki ben.
Ya kaldır at alırız demiyorum mesela orada.
Ya şerif gibi bir şey herhalde.
Dedim almamışım ya bari atım dedim.
Bak halen anne kurban oldum senin inadına kurban olayım ben.
Oğlum bu bildiğin Murder Mystery ya.
En sağ
Aga Murder
<laughs>
kurban.
Mystery.
Ne kadar inatçı bir şeysin sen maşallah.
Aga Murder.
<laughs> İnatçı değilim.
Aga Mystery.
Tamam at dedim ya bir şey dedim.
Çok inatçı kız.
Dedim almamışım bak.
Aa ben şerifim.
Almamışım değil anne. Eksiğin varsa ben sana diyorum ki bu eksikse alınır.
<laughs> Abi şerif niye ben seçiliyorum?
Ya mesela ya en basit diyorum ya anne.
Beni şerif olarak seçmeyin.
Ya kendine eziyet etmene gerek yok ya. Ya şu tavalar ya.
Ee.
Ya eski olanı, içi soyulanı.
Oo katil bana geliyor.
Anne bunlar çelik tencere gibi değil. Bunlar zararlı oluyor bak o içim içi soyulduğu zaman. Ye- Pişirdiğin yemek zehir oluyor insana.
Bak abi.
Yediğin zehir gibi onlar.
Zapper'ım bak. Bak zapper'ım var.
Ya o tavayı tencereyi niye aldın sen? Pişir ye diye rahat rahat. Koy önüne mis gibi tertemiz tabakta yemeğini ye anne.
Abi bak.
Ha onları süs mü yapacaksın? Ya yıllarca yaptın.
Yok.
Götürdün ha Kocaeli'de bıraktın geldin. Ne oldu mesela?
Hiç, hiç kime?
Kime yar oldu anne? Ya kullan, kırılırsa yenisi alınır.
Evlere.
Bunları şey yapma.
Bana gelen birinin içinden geçeceğim.
Aa gittin çaydanlık almışsın. Yeni çaydanlık mesela. Ne güzel tertemiz çaydanlık kullanıyorsun anne.
Abi şerif oldum ya ilk turdan.
Bunu sıkıntı etme kendine.
Gitmiyorum.
Ha şunu şey de yapma kendine bak. Aman Uğur çalışıyor, aman uşak zorda kalır, aman uşak da yetişemiyor. Ya senin burada yediğin içtiğin ne ki zaten? Bana ne yapacak anne? Bunlar hiçbir zaman dert etme bak.
Yok kadın al neyin dert edeceğim?
Ha bunu sıkıntı etme.
Al sana satarız diyelim bak.
Ha şimdi gittik ya ediyorsun anne ben seni tanımıyor mu? Uşak şey yapıyor.
Hı.
Ha gidiyorum oraya bir yoğurt alacağım para vereyim bana diyor.
Aa, lan. Neyse bir dakika.
Ya sen bunu dert etme. Sen bunu takıntı etme. Sen bunu takma ya. Ya Bahar'ın annesi emekli mesela. Şeyden demiyorum, kötülük için demiyorum. İneyim marketten bir şey alayım. Oğlum al buradan al demez.
Sen katilsin.
Çünkü ben gidip alıyorum zaten. Onun niye hesabını yapacak ki?
Değilmiş.
Ya da yeri gelmiştir o bir şey alır.
Değilmiş.
Gideyim de ben vereyim alayım demem ki anne.
Tur bitsin ben geliyorum.
Gel.
Yok. Polis
Yeni oyun bululuyor.
E şimdi arayabilir bak beni gel diye.
Numarasına yaptım başlıyor.
Bunları şey yapma. Ha şimdi gazın tavuğunu keseceğim. Yok Kasım ayında.
Hı.
Ya gelirsin. Bir ay kalırsın, yirmi gün kalırsın, kırk gün kalırsın, otuz gün kalırsın. Bir çıkarsın gidersin dayımlara
Anne
Aha.
gezersin.
sıkıldığın zaman söyle anne bize.
He.
Ya da ben de
Nerede
Abi katil
bir hafta beni gönder
sıkılırsan sıkıl. Burada da ha.
olsam var ya.
evlerinde.
Ne sarar be.
Bak şurada da sıkıldığında. Ben burada sıkıldım oğlum yanına geleceğim. La sana gelme diyen mi var?
Yok.
Atla ben zaten bilet dediğinle alıyorum ha Kadir Efendi'yi bırakır getirir seni.
Hayır.
Yok.
otuz gün ötekinde kalırsın, on gün Gürkan'da kalırsın.
yirmi saniye sonra oyun başlatılıyor.
Ya senin de kafan dağılır, rahat edersin.
Bunu bir daha kullanmayacağım.
Aha bak şeyi görüyorsun kıymeti. Hani doksan yaşında karı ya.
Evet.
Karı doksan yaşında karı ya.
doksan yaşında.
Evet doksanın üstünde aşkım.
doksan üstünde.
Bak kadın ne diyor? Ben diyor ilkbaharda yaz sonbahara kadar burada olacağım diyor. Niye diyor? Bak kafasındaki şu.
Olmasın.
Ya insana
Ben size tura başladığımı gösterecektim.
ana babası ya insana yük olmaz.
Ama ben tura başladığım saniyeden sekiz saniye sonra öldüm.
Evlat şimdi biz sana yük müyüz?
Hayır. Başka.
Basma. Ya orada kurban olayım var ya.
Ee, arkadaşlar ben videoyu bitireyim şu an, internet falan filan da hiç uğraşmak istemiyorum.
Şeye yere düşürdü. Bir tarafını düşürdü tamam mı yere? Bir panikledi var ya görmen lazım.
Bugün Murder Mystery ve e,
Anne kim ne diyecek kurban olayım.
Ya o
Düşsün anne.
onun ismi neydi lan?
elinde düştü
He, Hide
Ay gördüm
olsun bana.
and Seek modunda oynadık.
yok şey demiyor.
İki mod güzel bir video oldu ya.
Pastadan sonra şey düşürdü yere.
Neyse görüşürüz o zaman. Hadi bay bay arkadaşlar.
Fındık düşürdü fındık düşürdü.